Merhaba değerli arkadaşlar. TYT Kamp soru çözümümüz devam ediyor. Bir toptancıda içinde eşit miktarda un bulunan özdeş un çuvalları satılıyormuş. Toptancı bu un çuvallarından bir miktar tarttığında 360 kilogram görünüyor. Ama bu kantarın üstünde kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Sonra 360 görünürken üstüne birkaç tane daha un çuvalı koymuş. Kaç tane koyduğunu bilmiyoruz ama 600 görünüyor. Fakat ben şuradan şunu çıkarabilirim. Ben eğer 600'den 360'ı çıkarırsam 240 kilogramlık daha un çuvalı koymuşuz. O zaman ben şunu diyebilirim. Demek ki bu 240 bir tane un çuvalına bölünebilir. Yani 240 kilo sonradan eklemişim ya. Örnek veriyorum, belki her biri 30 kiloydu. 8 tane koymuşumdur. Veya 240'ı kim bölebilir? 60 bölebilir. Belki her bir un çuvalı 60'tır, 4 tane koymuşumdur gibi düşüneceğiz. Belki de 120'dir, 2 tane koymuşum. Sonra 600 kiloyken bazı un çuvalları tekrar geri alınıyor ve bu şekilde de 420 görünüyor. O zaman 600'den de 420 çıkarırsam arkadaşlar 180 görünür. O zaman 180 kiloluk un kaldırmışım. O zaman bu 180 de yine bir tane un çuvalını bölebilmesi lazım. Yani benim bir tane un çuvalım hem 180'i bölecek hem 240'ı bölecek. Bunların en fazla arkadaşlar 60'a bölünür. O zaman ben en az kaç çuval geri almıştır diyorsa ben bir un çuvalını 60 seçerim. Sonradan 180 kiloluk un geri alındığına göre 3 torba veya 3 çuval alınmıştır arkadaşlar. Cevap B şıkkı.